Evinizi satmayı düşünüyorsunuz ama aklınızda şu soru dönüp duruyor. Acaba biraz boya badana mı yapsam, mutfak dolaplarını mı yenilesem, yoksa böyle mi satışa çıkarsam? Şimdi size yılların tecrübesiyle çok net bir şey söyleyeyim ki her tadilat kazandırmaz. Hatta bazen zarar bile ettirebilir. Bakın, evin konumu iyiyse, ışığı güzelse, planı düzgünse alıcı zaten potansiyeli görecektir. Ama siz sırf daha iyi fiyata gider diye yanlış bir tadilata girerseniz hem zaman kaybedersiniz hem de o masraf geri ödenmeyebilir. Peki ne yapmak lazım? 1. Öncelikle temizlik ve koku. En ucuz ama en etkili dokunuş. Temiz, ferah bir ev alıcının hayal kurmasını sağlayacaktır. 2. Ufak dokunuşlar. Kırık priz, çalışmayan musluk. Bunlar evin genel algısını etkiler. Bunları düzeltin ama komple mutfak değiştirmeyin. 3. Doğru fiyatlandırma. Tadilatsız ev bile doğru fiyatla çok daha hızlı satılır. Evi satmadan önce kendinize şu soruyu sorun. Bu evi bir alıcı olarak görmek istesem beni ne iter ne çeker? Cevabı bulduysanız zaten satışa hazırsınız demektir. Evinizi satışa çıkaracağınızda bölge uzmanı gayrimenkul danışmanlarından hizmet almak en doğru karar olacaktır. Birlikte vereceğiniz kararlarla en iyi satış fiyatına ulaşacaksınızdır. Bu videoyu faydalı bulduysanız sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.